Bence kim biliyor musun? Ee, ne o Sky, Sky mi lan o ismi? Ne biçim, ne biçim isim lan o? Ne, ne biçim isim o? Türkiye'de olmaz o isim. Arkadaşlar Among Us oynadım. Oyun süper. Fena. Oyna bu oyunu. Özellikle arkadaşlarını topla. Kim katil? Kim kimi satıyor? Kim kime yalan söylüyor? Gördün mü görmedin mi? Doğru mu değil mi? Her şey muamma. Süper. Oynayalım bu oyunu. Arkadaşlar Among Us oynuyoruz. Süper oyun, süper. Kim kimi suçladı? Kim dedi? Nerede dedi? Kim öldürmüş? Ben öldürmedim. Ka- kafan yanacak, beynin yanacak. Çok güzel, hemen oyuna başlayalım abi. Bu ne lan, yeşil, hemen rengini değiştireyim. Şu bilgisayar bölümü tutup şey yapabiliyorsunuz. Ya ben siyah istiyordum ya. Siyah istiyordum. Neyse kırmızı yapacağız abi. Kırmızıyla takılacağız. Şşş. Evet. Bakalım. Şimdi ben önce bir analiz yapacağım. Ben çok severim böyle analiz yapmayı. Bak o iki kişi aşağıda orada duruyor. Bak o ikisi katil olabilir. Bak biri o yukarı çıktı, biri aşağı indi. Ben aşağıdakine bakacağım. Bak o admin bölgedeki o aşağıdan sadece katiller geçebiliyor arkadaşlar. Bak. Dur bakayım. Dur bir daha kontrol edeyim. Ona göre ispiyonlayacağım. Bakayım nerede? Aha vallahi o. Aşağı inmiş kaçmış. Admin bölgesi. Hemen ispiyon. Hemen ispiyon abi hemen. Hemen heyeti toplayacağım. Bas abi butona. Bas butona. Tamam. Gel abi. Heyet. Heyet hemen şey yapalım. Görüşelim. Hemen adamın ismini yazacağım. Jeff ismi. Adamın ismi Jeff ismi. Türkçe versiyonu acil gelmeli bu oyunun. Abi katil bu. Kimseyi öldürmedi daha ama katil bu. Öldürmeden yakaladım. Bana inanın. Arkadaşlar bana inanın. Heyet bana inanın. Admin bölgesinde gördüm. Admin bölgesi, Armin bölgesi değil. Armin yazdım. Armin ne? Admin bölgesi. <laughs> Adamlar diyecek ki you crazy. <laughs> You crazy. You crazy. No crazy. Admin admin. İnanın bana. Abi oylama yapacak şimdi. Ben tabii e, Cep ismi tabii ki. Bakalım bana mı inanacaklar ona mı? O da beni kötülüyor tabii. Hayır yalan diyor yani. Yalan söylüyor diyor yani. Dur bakalım. Ama ben gördüm. Oradaydı, takılıyordu. Hadi o, oylama sonucu ne oldu? Hadi bakalım. O iki, üç, dört, dört, beş, o herkes bana inanmış. Herkes bana inanmış. Kovdum onu. Attım onu uzaya. Bakayım. İnşallah doğru karardır. Bakayım. Evet abi katil suçlu. Bak kazandık. Kurtulduk. Victory. Ya analiz abi, analiz yapacaksın. Adam tedirgindi zaten orada. Tedirgindi, o yüzden hemen uyandım. Hemen uyandım abi. Ben çok severim te- şey dikkat etmeyi, analizi. Şimdi ikinci bölüme geçelim. Hemen bir odaya kap şey yapalım. Ben acil olarak kendime bir oda kurup arkadaşlarımı toplayıp kamera. Kamera diyorum ben, mikrofon, kulaklık.
Konuşa konuşa, konuşa konuşa. Diyeceğim baba Ahmet'ti, Mehmet'ti, Veli'ydi. Bak ben gördüm. İnan bana. İnan Mehmet abine diyeceğim. Kandıracağım, kandıracağım hepsini. <laughs> Ali gel kardeşim diyeceğim. Gel gel ben bendensin sen diyeceğim. Tak hemen ihanet anında. Şşş. Dur bakalım. Abi oyun var ya, ben size söyleyeyim. Fena fena fena. Evet abi. Bu sefer ben direkt kaçıyorum. Görev yapacağım. Bu sefer görev yapacağım abi. Biraz da katili bırakayım şey yapsınlar. Birkaç kişiyi vursun bakalım ne olacak. Görevleri yapmamız lazım arkadaşlar. Görevler şart. Yapabildiğiniz kadar görev yapın. Şu kabloları da birleştirelim hemen. Renk, renk rengine tutturacaksın. Rengi rengine. Rengi rengine tutturacaksın. Çok kolay. Evet bir tane kaldı. Ah, tutturamadım ucunu. Hadi lan. Oldu he, tamam. Şimdi bak iki kişi geldi. Katil olabilir abi. Uzayacaksın oradan. Ölmeden hemen uzayacaksın. O arada görev yapmaya çalışacağım ben. Görev. Bu görev neydi? Dur bakalım. Aha bak birini öldüler, gördün mü? Bak o arkada, bak yanımızdaki adamdı büyük ihtimalle. Orada iki kişi vardı ya, bak kahverengili indirmiş. Kahverengi değil miydi o? Bak büyük ihtimalle ama ben kesin değil şimdi, emin değilim. Burada şey yapmayacağım. Yani görmedim diyeceğim yani. Veya tahmin, şu an tahminim yok. Hani e, gıybet yapmak istemiyorum. Tahminim yok. İyi, iyi anımdayım yani. Yoksa birini suçlardım ama bence kim biliyor musun? Ee, ne o Sky, Sky mi lan o ismi? Ne biçim, ne biçim isim lan o? Ne, ne biçim isim o? Türkiye'de olmaz o isim. İsmini değiştir. Dur bakayım. Power Girl. Power Girl katil. Bak. Bak attım ama tabi onu suçlamıyorum. Ben yorum yapmadım. Ee, kimseye oylamadım. Hani oy kullanmadım yani. Bakayım Cemi'yi şey yapmışlar. Cemi'yi atacaklar büyük ihtimalle. Evet, Cemi'yi attılar abi. Ama ben şey yapmadım. Görmedim çünkü. Evet, doğru karar. Doğru. Katilmiş. Aferin, aferin lan. Şimdi kafeteryaya geçtik. Dur bakalım. Görev yapacağım abi. Görev. Çık oradan. Dur abi, bu ikisi var ya. İşte görev yapıyormuş gibi de takılabiliyorlar. Tek anını bekliyor. Tek anını yakalıyor. Bak. Dur bak. Aa, adminden girdi. Gördüm. Gördüm. Şaşkın herkes seni gördü. <laughs> Anında abi basın abi butona. Basın hemen atalım onu. Bas abi bas. Tamam. Bas abi. Katile üç üç kişi gördü. üç kişi gördü be abi. Daha ne diyeceksin ya? Hemen şey yapın abi hemen. Hemen şey yapın, yazın, şutlayalım. Bak hemen soru işareti koymuş. Alexandra, Alexandra gördüm, üç kişi gördü. üç kişi gördük. Diğerleri de yazsın. Ben de gördüm deyin. Gördüm deyin. No diyor bak, gördün mü? O da şey yapıyor. No, hayır. Yalan diyor yani ya. Ama bakayım. Bakayım ne oldu? O, oylama sonucu çok merak ettim. Alexandra. Alexandru. Alexandru nasıl okunuyor lan?
Hadi abi. Bitmedi o. Aa bak. Görenler de var ya tabii bak nasıl şutladık. Şutladık abi. Ya kazandık. Öbürü de öbür katil de yolladık uzaya. Bay bay abi. Ağladıkça anca şarkı söylersin. Şutladık abi, bitti. Bu bölümü de kazandık. Dur bakalım üçüncü bölümde katil olabilir miyim? Çok pis olurum. Acayip olurum. Hepsini temizlerim. Kimse görmez. Anında. Şu oyuna başlayalım. Reklamları geçiyorum arkadaşlar. Şu reklam bölümlerini kesiyorum hemen. Oralarla uğraşmayalım. Evet, siyah rengiz bu sefer. Siyah. Bak renkleri kapan kapmış. Turuncu var, beyaz var, mavi var. İstersen de olan renklerden seçebiliyorsun, değiştirebiliyorsun. Ama benim rengim biliyorsunuz arkadaşlar siyah. Siyah asil renktir. Asil renk siyah. Evet. Şşş. Başlıyor baba. Evet, şimdi bakalım. Bak şu beyazı durdu. Beyazdan şimdi şüphelendim. Bak beyazdan şüphelendim. Bak şimdi şüphelendim abi. Beyazdan şüphelendim. Şu görevleri yapalım. Ne? Dovlan. İndir diyor. İndir abi. İndir. Tamam abi. İndir. Ne yapacağız? Ha, düğmeye basacağız. İndirme şeyini. Bunlar hep görev. Hadi. Hadi yavrum. Bak. Bir kişi gitti. Kim kim götürdü lan? Ne zaman öldürdünüz? Üç kişi mi gitmiş? Aa, üç kişiyi halletmişler. Üç kişiyi halletmiş. Pink diyor. Pembeli diyor. Pembeli suçluyor. Belki sensin katilsin. Nereden bilelim? Ben görmedim. Görmedim abi. Ama ben pink olduğunu zannetmiyorum. Hayır diyorum. Pink değil. Pink değil. Bence pink değil. O suçladığına göre bence o. Suçlayan. Suçlayan abi. Bence suçlayan katil. Bu ne? I işareti gibi olan var ya o. Suçlayan bak o. Bence o. Katil o. Bakalım göreceğiz. <clears throat> Bence abi o. Dur bakalım oylama sonuçları gelecek şimdi. Bir bakıyorsun beni oylamışlar, beni atmışlar. Dur, <laughs> Dur bakayım. Hadi. <clears throat> Hadi abi oylamanızı yapın artık. Hadi iki kişi kaldı. Evet bir kişi. Sen de yap oylamanı. Çok merak ettim. Bak nasıl bak. Bak gördün mü abi? Herkes ondan şey yaptı. İspiyonladı ya. Yani ispiyonladı değil. Suçladı ya. Bence o yalan söyledi. Evet abi. Yolladık. Yolladık. Doğru karar. Çünkü abi ee, Biri pembeli diyorsa ismini bile bilmiyor bak. İsmini yazmamış. Direkt renge atmış. Direkt ispiyon. Yalan olduğu belli. Şu görevi yapın. Bu ne biçim görev? Ne yapacağız lan? Radyo mu dinleyeceğiz? Işıkları mı kapatacağız? He? Işıkları açacağız. Bak bu da görev yapıyorum ayağına takılı olabilir. Belli olmaz. Hiç belli olmaz abi. O yüzden uza. Ama öldü, öldürme demek ki o değil. Katil değil demek ki. Ama arkamdan da geliyor. Ama o değil, değil o abi. O katil değil. Dur bakayım. Git lan. Bu görevi de yapalım. Buna lan, bu lan ne yap? Ne biçim görev lan bu? <laughs> Neyse bu görevi de hallettik. Bakalım sağda solda kim var? Nereye kaçıyorlar? Hani hiç kimse yok. Dur bakalım abi. Şu aşağıdan sadece katiller geçebiliyor arkadaşlar. Katil olmadığım için gösteremiyorum şu an orada onu size. Buradan katiller diğer odalara bir anda geçiş yapabiliyor. Evet. Bu şeyi de yapalım. Ne? Şekli düzelteceğiz. Yeşil yapacağız. Ha, yeşil alan. Tamam. Ayarları, uz- uzay mekiğin ayarlarını düzeltiyoruz. Tamir ediyoruz daha doğrusu. Eksiklerini düzeltiyoruz. Yoluna devam etsin diye. Yani buradaki görevi de hemen halledelim. Tamam, bunu da yaptım. Ya vallahi bütün görevleri yapıyorum he. Bak kimse kimse ispiyonlamadı. Katil yok. Bak aa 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 öldürdü beni. Puh. Ulan abi ya. Ulan gittik ya lan. Gör, oo hepimizi temizlemiş. <laughs> Ulan lan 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 sinirlendim ya. Ya nasıl öldürdü bir anda? Bak hiç hiç şey yapamadım ya. Ya neyse. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Oyun çok fena.